Selamünaleyküm kardeşler. Bugün ElifBâ derslerimizin ikincisini çekeceğiz. Bugünkü dersimizde şurada gördüğümüz bazı harflerin, tabi bunun arkada devamı da var. Başta, ortada ve sonda nasıl bulunduğunu göreceğiz. Videoda görünüyor galiba ama şunu söyleyeyim öncelikle. Bu gösterilen harf kırmızı harfle, kırmızı renkle, diğer harfler siyah renkle gösterilmiş. Şimdi bu elif harfi. Burada harekeler yok henüz. Henüz harekelere geçmedik. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani onlar diğer derslerde, yani bu süreçten sonraki süreçte muhtemelen gösterilecek. Şimdi öncelikle elif harfi başta olduğu zaman bakınız arkasındaki harfe tutturulmaz. Yani birleştirilmez, ayrı olarak yazılır. Zaten ayrı olarak değil de birleşik olarak yazılsaydı şuradaki lam harfine benzerdi. Karıştırırdık. Onu karıştırmamamız açısından da bu önemli bir ayrıntı. Eğer arkasındaki harfe tutturulmuyorsa bu eliftir. Burada da bakınız sin harfine tutturulmuş ortada olduğu için. Yani önündeki harf, şimdi Arapça Türkçe'ye göre ters, yani diğer taraftan olduğu için bu ilk harf. Buradaki harfe tutturulmuş, önündeki harfe, ama arkasındaki harfe aynı buradaki gibi gene tutturulmamış. Sonda olduğu için bakınız dal harfine, burada daldan kaynaklı, eliften kaynaklı değil. Çünkü sine tutturulabildi. Daldan kaynaklı, dal da sondaki harfe tutturulmaz. Oradan kaynaklı elif hiçbir yere tutturulmamış gene. B harfi her harfi tutturulabilir eğer diğer harflerde de öyle bir tutturulmama özelliği yoksa. B'ye bakınız ayın harfini gördüğünüz zaman B ayın S harfleri, peltek olan S yani. Bazen F gibi, yani Fransa'nın F'si değil de Sinop'un S'si olarak düşünün bunu. S harfine tutturulmuş. Yani ayın, ama burada önemli olan şu anlık B. B harfi kendinden sonraki harfe tutturulmuş. Burada cim harfi ile B harfi yan yana gelmişler. B ortada. Bakınız ikisine de tutturulmuş. B'nin öyle tutturulmama gibi bir durumu yok zaten. Burada gene sin harfi var. Sinde de öyle bir tutturulmama özelliği olmadığı için B ona da tutturulmuş. T harfi aslında B, T, daha sonraki süreçte hatta S, peltek olan S yani. Bakın zaten bunların çanak şeklinde aynı harfleri neredeyse ama sadece noktaları bakınız. Şurada da noktası fark etmiş.
Burada da noktası fark etmiş. Hatta şurada bakınız bir tane daha B var. Şimdi eğer bu çanağın altında bir nokta varsa bu B harfidir. Üstünde iki nokta varsa T harfidir. Üstünde üç nokta varsa peltek olan S harfidir. Hatta sonradan göreceksiniz sonlarda. Altında iki nokta varsa da Y harfidir. Şimdi burada T'ye gelmiştik. Hatta T B'ye tutturulmuş gene bakınız. B'de de aynı özellik şurada da vardı. B ortada. İkisine de tutturulmuş. T de tutturulmuş. Yani B, T, peltek olan S harfleri aynı şekilde yazılır neredeyse noktalar hariç ve üçü de bir kendinden öncekine ve sonraki harfe tutturulur. Burada da K, K harfine ve R harfine tutturulmuş bakın ortada. Sonda da gene B harfine tutturulmuş. Pardon ben yani kusura bakmayın. Peltek S'ye geçmişim bir anda. F'ye buradan devam edecektim. Tabi böyle ufak tefek karıştırmalar da olabilecek arada. Ama sizler zaten bunu anlayacaksınızdır. Burada F harfine tutturulmuş. T harfi. Sonra da ayın harfine tutturulmuş. Yok. Ayın burada. Bu H harfi. Nun harfinden sonra bakınız zaten bunların üçü de aynı harfler sadece hani burada söylemiştim ya. Hatta Nun'u söylememiştim. Bu çanak gibi olanlardan B, T, peltek S, bir de Y'yi söylemiştim. Arada Nun kalmış. Nun harfi de aynı şekilde yazılır. Onun da üzerinde bir nokta vardır. Tekrar hatırlatıyorum. B harfinin altta bir nokta, T harfinin üstte iki nokta, peltek S harfinin üstte 3 nokta, Nun harfinin aynı şekilde yazılır. Üstte bir nokta, Y harfinin de altta bir nokta. Bunlar zamanla oturacaktır zaten. Şu anlık karışık gelebilir ama aslında değil. Zamanla oturacaktır. Burada bakın Nun, B ve T, T üçü de zaten birbirine benzer harfler ve tutturulma konusunda bir sorunları yok. Yani bir tutturulmama gibi bir durumları yok. Mesela şurada elifin sondaki harfe tutturulma olayı gibi. S harfi peltek olan, yani T şeklinde okunan. Bunun okunuşunu da dün geçen dersimizde söylemiştim. Ön dişlerin arasına dilinizi sıkıştırarak bu harfi S harfini söylediğiniz zaman S şeklinde çıkacaktır. Gene aynı şekilde devam ediyor. Bakın burada da 3 tane daha harf var. Cim, H, bir de H. Bu H harfi gırtlaktan gelecek.
Gırtlaktan gelecek. Bu üç harf de birbirinin aynısı. Sadece cim şu yuvarlan içinde veya burada genelde göreceğiniz şekliyle altında olan noktalıdır. H harfi hiç noktasızdır. Bakınız şurada da görüyorsunuz. H harfi de üstünde nokta olan harftir. Burada bakınız üçü de beraber gösteriyorum şu anda. Üçü de kendinden sonraki harfe tutturulmuş. Hatta burada H harfi, şurada gördüğümüz H harfi burada da var. Hem kendinden öncekine hem sonrakine tutturulmuş. Zaten bakınız burada da Ra'ya tutturulmamış. Ra'nın özelliğinden kaynaklı. Çünkü burada H normalde tutturulabilir. Cim de tutturulabilir. H da tutturulabilir. Burada Ra harfi kendinden sonrakine tutturulmadığı için burada ayrı yazılmış ama ayın harfiyle bakınız tutturulmuş. Burada H harfi aynı harf. Sat ve F harflerine geliyor ve ikisine de tutturulmuş. Bakınız burada da sonunda lam. Hatta şurada da başta söylemiştim ya. Elif eğer kendinden sonrakine tutturulursa lam gibi görülür diye. Bakınız burada da lam harfine tutturulan bir H harfimiz var. Burada aynı şurada Ra'da tutturulmadığı gibi bakınız burada da Ra var. Sonda Cim harfimiz Ra'ya gene tutturulmamış. Çünkü bu Ra'dan kaynaklı bir durum. H harfi de aynı şekilde. Bakınız gene tutturulmamış. Bu da eliften kaynaklı bir durum. Şu da burada söylediğimiz gibi. Dal harfi var. Şimdilik buraya kadar yapacağım. Daldan sonra zaten peltek olan zel harfi var. Yani zel harfi. O da sonraki dersimizde gelecek ama bunların özellikleri de, tutturulma özellikleri de aynı. Dal harfi kendinden sonraki harfe tutturulmaz. Bakınız H harfi olduğu halde tutturulmamış. Çünkü daldan kaynaklı. Sad harfine tutturulmuş. Ra'ya tutturulmamış. Şimdi bakınız burada dal harfi kendinden sonrakine tutturulmuyor. Kendinden öncekine tutturuluyor. Bakınız burada da kendinden önceki bir harf olduğu için tutturulmuş. Kendinden sonra harf olmadığı için zaten bunu söylemeye gerek yok ama bakınız burada kendinden sonraki harfe tutturulmamış. Burada da kendinden sonraki harfe tutturulmamış. Yani dal harfi kendinden önceki harfe tutturulur. Kendinden sonrakine tutturulmaz. Son kez bunları tekrar ediyorum ta baştan. Elif harfi kendinden öncekine tutturulur. Kendinden sonrakine tutturulmaz. B harfi hem kendinden öncekine hem kendinden sonrakine tutturulur. T harfi ve peltek S harfi de aynı şekildedir. Cim, H ve H harfleri de aynı şekildedir. Hem kendinden öncekine hem kendinden sonrakine tutturulur. Burada mesela örnek olarak kendinden sonrakine tutturulmamasının, kendinden öncekine tutturulmamasının yegane sebebi bu R'den kaynaklıdır. Dal harfi kendinden öncekine tutturulur, kendinden sonrakine tutturulmaz. Şimdilik hayırlı günler. Sonraki derste görüşmek üzere.